Evet, tam da bu bastığım kolonda karar verecek şekilde Uşak makamında basit bir türkü çalışacağız sizinle. Neden bu kararda, yani neden la telinde ikinci perdeye, ikinci kolona daha doğrusu, neden la telinde ikinci kolona basarak, yani Si sesi dediğimiz seste karar vererek bir türkü çalışması yapıyoruz? Transpoze bilgimizi geliştirelim. Hem de özellikle Uşak'ta ikinci derece olan, yani karar sesi birinci derecedir. İkinci derece olan segah sesini ve dolayısıyla da karar perdesiyle ikinci derece arasındaki aralığı güzelce duyalım, öğrenelim diye bu çalışmayı yapıyoruz. Küçük bir uşak taksim yapayım size hemen 1-2 saniye. Bu karar sesi. İşte bu segah sesi. Evet, küçücük bir uşak göstermiş olduk. Hatta şöyle bir de biraz pese doğru düşelim. İşte bu daha uşak oldu. Diyelim ve karar vermiş olalım. Evet, basit hareketleri defalarca tekrarlatan bir türkü. O yüzden bizim için çalışma anlamında önemli bir eser. Bir daha beraber çalmaya çalışalım. Daha yavaş çalıyorum. Özellikle şuna dikkat edelim arkadaşlar. Alttaki tele üstten, üstteki teli de alttan mızrap vururken biraz eliniz karışabilir. Buna dikkat edin ama bunu böyle yapmaya çalışın yani. Şu işte. Evet.
Uzun sesleri hep üstten üstten vurabilirsiniz. Şimdi alttan üstten. Tabii ben alttan üstten diyorum, aynı minibüslerdeki indi bindi gibi. Aslında önce binilir sonra inilir, öyle değil mi? Ben de önce üstten vuruyorum ama alttan üstten diye söylüyorum, kafanız karışmasın. Bir daha alalım bakalım. Beşinci tele vurarak karar sesini güçlendiriyorum. Bunu da güçlendirebilirim. Evet, notasını bunu internetten bulabilirsiniz. Kendiniz çıkartabilirsiniz. Ama bu çaldığımız şekilde büyük ihtimalle notasını bulamayacaksınızdır. Yani sol, do, si, la, do, si, la, do, si, la diye yazar genelde. O da normalde nasıldır yani? Normalde orijinal notasını böyle bulabilirsiniz. Ama biz nasıl çalıyoruz? Bunu bir ses daha inceden çalıyoruz. Karar sesi la değil, si olacak şekilde. Burayı birkaç defa tekrarlayalım. Çok uzatmadan. Mızraba da dikkat edin lütfen. Açık renkli mızrap seçseydim daha güzel olurdu belki. Bir dahakine artık. Çarpmalara dikkat edin. Bir kere de çarpmalı yapalım hadi.
Şimdi biraz yürüyelim mi? Sözler nasıldı? Vay sürmeli sürmeli, ben bilmem ayrıyam. Gerisini hatırlamadım. Kalenin burcu muyam, ben bilmem ayrıyam. Dil bilmez Gürcü müyem, elleri kınalı. Vay sürmeli sürmeli, ben bilmem ayrıyam. Biliyorsanız siz söyleyin lütfen sözlerini. Ben hatırlamadım. <laughs> Evet. Bugünlük de bu kadar olsun çalışmamız. İyi eğlenceler diliyorum.